Sayın seyirciler, yoğun bakım hemşiresi olarak görev yapan 24 yaşındaki Nadide Şahin 2 ay önce nefes darlığı ve halsizlik belirtileri gösterince Covid-19 şüphesiyle karantinaya alınarak tedavi gördü. Ancak tırnaklarındaki değişimden şüphelenen genç hemşirenin Covid değil kalp hastası olduğu ortaya çıktı.
Covid-19 teşhisi konuldu, tırnaklarındaki değişimden kalp hastası olduğunu anladı. Genç hemşire mesleki dikkati sayesinde taşıdığı asıl hastalığı fark ederek doktora başvurdu.
Evet, bu şekilde çomak parmaklarımın iki tırnak bu şekilde tutulduğunda paralel bir görüntü oluşması gerekirken ben de görüyorsunuz iki tırnak arasında özellikle uçlara doğru açılmalar var. Bu şekilde de fark ettim açıkçası çomak parmak olduğumu.
Profesör Doktor Cemil Taşçıoğlu Şehir Hastanesi'nde kalp damar cerrahisi yoğun bakım hemşiresi olarak çalışan 24 yaşındaki Nadide Şahin, pandemiden önce nefes darlığı ve halsizlik şikayetiyle kendi hastanesinde muayene oldu. Akciğer enfeksiyonu geçirdiği düşünülerek hastaneye yatırıldı. Zatürre tedavisi gördü. İşinin başına döndükten 15 gün sonra nefes darlığı şikayeti arttı. Hemen akciğer tomografisi istendi ve test yapıldı. Test negatif çıktı ancak tomografisi Covid-19'la uyumluydu. 5 günlük ilaç tedavisine başlandı ancak durumu kötüleşmeye devam etti. Covid-19 testinin defalarca negatif çıkmasından sonra şikayetleri bitmedi. Tırnaklarındaki olumsuz değişimi de gözlemleyen Şahin'e ekokardiyografi çekildi. Test sonucunda mitral kapak yetmezliği yaşadığı ortaya çıktı. Mehmet Akif Ersoy Göğüs Kalp ve Damar Cerrahisi Hastanesi'ne sevki yapıldıktan sonra ameliyata alındı.
Çekilen eko sonucunda ileri derecede mitral yetmezliğim olduğunu öğrendim. Pulmoner arterlerimde daralma olduğunu öğrendim ve bu dejenerasyonun yaklaşık 20 yıllık, hatta belki de doğumsal olabileceğini öğrendim.
Nadide Şahin'e başarılı bir operasyonla protez kalp kapağı takıldı. Ameliyatı gerçekleştiren doçent doktor Burak Onan ise nefes darlığının tek sebebinin akciğer ve Covid olmayabileceğinin altını çizdi.
Burada unutmamamız gereken şey, nefes darlığının iki tane sebebi var. Bunlardan biri akciğer kaynaklı problemler, diğeri ise kalp kapakları ya da kalp kaynaklı problemler. Şüphe ortadan kalktıktan sonra ise hastanın nefes darlığı sürüyorsa kalbine bakılması.